Nasıl diyeceğiz şimdi? Boş diyalog. Evet, yayınımıza hoş geldin.
Ama kanka konuştuk bunlar, ben gülmeyeceğim. Şöyle şey
Terbiyeli olacağız, şey olacağız.
Pasif agresif komşu.
Başla o zaman kankam. Nedir bu komşu hikayesi?
Ha şimdi geçen bölümleri dinlediyseniz eğer <laughs> bilirsiniz ki ben biraz garip giyiniyorum.
<laughs>
Sanayiye giderken işte düz kotumu çeksem bile içime işte farklı çoraplarımı giyiyorum.
Farklı renk çorapla.
İşte turuncu olsun, yeşil olsun, ikisini çiftlemek olsun. Şu an üstümde olan kombine çok yakın bir kombinle <laughs> gece 11'de evime dönüyordum.
Ha, ben İstanbul'daki bir olay sandım bunu.
Hayır. Burada daha yeni oldu ya. Ama anlatmadım işte. İşte gece böyle 11 gibi girdim apartmana. Bir tane böyle sesler geliyor yukarıdan. Merdivenlere çıkıyorum. Bizim alt katımızdaki insanlar da benim alt çapraz komşum böyle. Eve giriyorlar. Böyle yaşlı bir teyze, bir de herhalde kızı olduğunu düşündüğüm bir kadın. Tam kapıda. Bende de böyle işte atkı sarılı, işte böyle şapka var. Böyle kapalı her tarafım yani falan. Bir de üstümde bir tane kapşonlu vardı. Onun da kollarını kesmiştim ben. Hani şey duruyor, anladın mı?
Of.
Paçavra gibi böyle duruyor.
Seni ben...
Kadın bana bakıyor böyle, gözümün içine bakıyor kadın. Ben de gözümün içine bakınca merhaba dedim.
<laughs> O da şey mi dedi?
Hiç durmadan.
Apartman dilenci almıyoruz kardeşim.
<laughs> Merhaba dedim ve çıkmaya devam ettim. Keşke öyle deseydim. <laughs> Beni yani saygı gösterir. Böyle merdivenleri de şey hani yarısına kadar çıkıyorsun, orada bir kat var, tekrar geri çık, biraz daha çıkıyorsun.
Hı hı.
Ben o daha yarısındayım, tamam mı? Kadın şey dedi. Bu kim ya dedi. Şey kızına dönüp. Ben böyle şey düşünüyorum kendi kendime. Ulan neye şahit oluyorum şu an diye düşünüyorum kendi kafamın içine, tamam mı?
Hadi bakalım ne olacak?
Ne olacak acaba diye. Böyle bir an şey düşündüm. Gidip hani söylesem mi? Hani bir şey mi desem diye. Neyse böyle bir saniye sonra falan kadın böyle kızarak şey dedi. Biz kimlerle yaşıyoruz burada ya dedi kızına. Sonra kapıyı böyle hızlıca kapattı. Ben böyle nasıl üzüldüm biliyor musun? <laughs> Beni ne sandı beni be, uyuşturucu satıcısı sandı. <laughs> Ben böyle sinirlensem mi, işte kendime mi üzülsem? Ben şey düşünüyorum böyle kapıyı çalacağım, açacak. Hanımefendi ben 1,5 senedir burada yaşıyorum. <laughs> Siz kimsiniz diye.
Edebinizle konuşun, edebinizle.
<laughs> Gittim işte eve girdim, böyle odama gittim. Odamda boy aynası var. Gittim kendime baktım. Boy aynasında kıyafetlerime baktım. Üstümde ne var diye.
Hemen bir öz eleştiri kürsüsüne geçip.
<laughs> Evet. Kadın haklı mı değil mi diye. Ben aynaya baktıktan sonra hani bir miktar azıcık hak, çok az hak verdim. Hani %5 hak verdim.
Yolarkadaşım.
Dolmuşla geliyorum. <laughs> Bindim dolmuşa. Ki ODTÜ'den Kızılay'a gitmişim. Kızılay'dan da evime geçiyorum. Artık yorgunum. Zaten böyle trafik saatinde herhalde gitmiştim biraz. Uzun sürmüştü. İki tip dolmuş olur. Böyle bir yeni dolmuşlar Mercedes'in. Bir de bir eski dolmuşlar var ya, kutu Ankara dolmuşları.
Ha.
Hani koltuklar arası, aslında ben eski dolmuşları daha çok seviyorum. Çünkü koltuklar arası mesafe daha fazla oluyor.
Bu arada onun adı minibüstür.
Minibüs. Ya dolmuştur kanka o. Sen İstanbul'da olduğu için minibüs diyorsun.
Yani sen de Ankara olduğu için dolmuş diyorsun.
Ben orayı onu daha çok seviyorum. Çünkü yeni model Mercedes'lere hani o da Mercedes almış.
Dar.
Pahalı, yeni. O kadar kredi çekmiş. O adam onu çıkartacağım diye her bir 5 santim mesafeye bir tane koltuk koyuyor. Böyle böyle hani normalde 15 kişilikse 30 kişi yapıyor. Hani bacaklarım hiç sığmıyor ya. Ben o hiç sığamıyorum.
Hı.
Ben orada yan duruyorum. Bir şey duruyorum. Yan durunca insanlar öfleniyor. Şey diyor işte, öfleniyor.
Öfleniyor.
<laughs> Sitem ediyorlar. O yüzden ben o eski böyle daha kar gütmeyen o dolmuşları daha çok seviyorum.
Kar gütmeyen dolmuş.
Aynen. Tam da ona bindim. Dedim ki oh dedim ya tam da böyle rahat rahat geldim. Böyle çok da kalabalık değildi. Yanımda da boşluk vardı. Ben yattım. Açtım şarkıyı. Yattım.
Ne açtın? Don't Cry.
Açtım Guns N' Roses'ı. <laughs> Herhangi bir şarkı açtım hatırlamıyorum. Zaten çok da önemli değil çünkü direkt uyumaya başladım. Ama nasıl esniyorum, uyuyorum, esniyorum, uyuyorum. Böyle arada gözümü kaldırıyorum. Geldik mi gelmedik mi?
O çok tatlı ya.
Evet.
O çok tatlı.
Daha diyorum ki oley be daha gelmedik, daha uyuyabilirim diyorum. Geri uyumaya devam ediyorum. Tam bindi. Neyse dedim, uyumaya devam ettim. Sonra artık en son hani bizim eve gelmeden önceki son dönüşe girdik. Ve ben onu gördüm. Hani oraya artık uyanayım dedim. Kalktım böyle ama gözlerim yaşarmış uyumaktan. Böyle gözlerimi sildim, esnedim. Ama esnediğim pek fark edilmedi sanırım. Adam geldi bana dedi ki sakın üzülme dedi. Ne üzülmeyeyim abi dedim. Sen kendini hiç üzmeyeceksin dedi. Bir kızdır, geçmiştir dedi. Üzmeyeceksin ya. Delikanlı adamsın dedi. Yani hiç bunlara moralini bozmak yok. Hayat devam ediyor dedi. Yani yanında ben varım, başkası var. Hayat devam ediyor.
Şu an ben varım yanında.
<laughs>
Ben gideceğim, ineceğim. Başkası gelir.
Dedi ki devam et hayatına dedi. Sakın bir daha üzgün görmeyeceğim seni dedi. Aslanım dedi. Ya bu tekrar etti.
Sen şey deme abi beni görmeyeceksin zaten bir daha.
Abi bir de o kadar aralıksız söylüyor ki. Hani o kadar hızlı konuştu ki giriş gelişme atlayınca hani adam o kadar cümle sarf ettikten sonra şey diyemedim.
Ben üzgünüm galiba. <laughs>
Abi ben uyuyordum diyemedim ya. Çok emek vermiştim ona. <laughs> Dedim ki haklısın abi dedim. Ben üzülmeyeceğim dedim.
Bence o adamın çok derdi var ya.
Teşekkür ederim abi dedi. Ve bana şey yaptı. Bence de öyle bir adam.
Değil mi?
Çok babacan bir şekilde görüşürüz dostumsu bir şey dedi. Ve indi dolmuşta. Allah'ım bir gülüyorum. Bir çok mutlu oluyorum. Bir inip böyle sarılasım geliyor. Bir kahkaha atıp böyle kahkaha atıp böyle <laughs> gruba yazasım geliyor.
Böyle çok saçma bir deneyimdi.
Böyle adam inmiş dolmuştan, tamam mı? Böyle biraz yürüyor evine doğru. Arkasından abi diye biri bağırıyor böyle. Sen böyle nefes nefese koşmuşsun. Böyle dolmuştan biraz önce. Ben seninle çok böyle acayip bir bağ kurdum. Bir yerde gidip bir şeyler içiyorum. <laughs> Bence o adamın orada anlatacak çok derdi var işte.
O, ben.
O masada.
Bence de. Yani tam böyle bir masa kurulur.
Ve gelir o masaya.
Ne olur abi? O adam olur. Ben olurum. O dolmuşun şoförü olur. <laughs> Yeri gelir bana Toyota'yı satan o piç adam olur.
<laughs> Dolmuşun şoförü. <laughs> Niye onun derdi yok ki.
Hani o da kendi falan fıstık diyerek böyle konuyu genişletir.
Evet ama muhabbeti iyi.
Evet.
Adidas versus Reebok.
Ortaokul 6. sınıfta falan. Bir dershaneye gidiyoruz. O zamanlarda da işte ben böyle yeni yeni kendim işte giyinmeye başlamışım. Annem seçmiyor artık kıyafetlerimi. <laughs> Ben de ama gidip annemin bir kapşonlusu ve onu giyiyorum. Çok seviyorum onu. İşte Reebok kapşonlusu. Normalde işte nasıl olur, kapşonlunun sol göğsünde yazar. Böyle göğsüne yazmışlar, tamam mı? Reebok.
Fermuarlı mı?
Fermuarlı.
Ha. <laughs>
<laughs> Ben de o zamanlar böyle daha yeni ergen olduğum için hiç fermuarımı son kadar kapatmıyorum. Hep böyle ya böyle yarıya kadar açık bırakıyorum ya da tamamen açık bırakıyorum.
Yarım
O Reebok'un böyle fermuarı açınca da böyle fermuar tam ortadan kesiyor Reebok'u.
Bok kısmı mı kalıyor? <laughs>
<laughs> Sağında R yazıyor, solunda bok yazıyor <laughs> göğsünün. Ben böyle yıllarca
Bir de o yaşlarda öyle kelime çok önemlidir yani. Öyle hoca heceler.
hocanın odasına giriyorum, gülüyor hoca bana. Müdüre gidiyorum, gülüyor bana. İşte arkadaşlarımın yanına gidiyorum, gülüyorlar. Ben böyle yıllarca sol göğsümde bok, kocaman bok yazarak <laughs> gezdim.
Peki sen güldükten sonra artık hani bir aktivist ruhla onu daha gururla taşımaya mı çalıştın?
Ben de gülüyorum. Evet.
Evet.
Ben de gülüyorum.
Klasik sen. <laughs>
Ben de gülüyorum. Yani şey gibi davranıyorum. Benim bununla bir sorunum yok gibi davranıyorum.
O yaşlar çok. Bende de kalem kutu vardı bir tane. Adidas'ın. Klasik üstünde Adidas yazıyor. Zeka seviyesinin ve aklın çok düşük.
Yani <laughs> kalem kutu da Adidas'a alınacak son şey bu.
Ya değil mi ya <laughs> cidden?
<laughs> Git eşofman al.
İlkokulsunda ya 3-4 değildir de 5-6 falan. Şeydi ya, teneffüste mesela yarım litre suyu ben bitirdim diye 2 hafta şanım yürümüştü. Yani <laughs> o mallık seviyelerinde. Birisiyle böyle laf dalaşına girdik. Oturuyoruz derste. Bana laf sokuyor. Hani iyi de sokuyor. Ve ben çaresizim, tamam mı?
Ne diyor?
Cevap veremiyorum. Hatırlamıyorum. Ama yani beni biraz rencide ediyor. Allah'ım diyorum Deniz. Yani şu an bir de ilkokul biraz şey oluyor ya böyle <laughs> Amerikan dizilerindeki gibi böyle sürekli bir bulüleme.
Boş ver bunları. Dersine odaklan sen. <laughs>
O oraya buluyor, o buraya.
Senin pet şişe şanın gittikçe <laughs> iniyor.
Diyorum ki bu adam bana bu çocuk bana iki kere daha laf ederse bir alt seviyeye inecek. Hani artık duyuyor insanlar da benim bir cevap vermem lazım. Arkadaşım ismi de Ali'ydi. Allah'ım diyorum ne yapacağım ne yapacağım. Kalem kutuna bakıyorum düşünürken. Adidas yazıyor, tamam mı? Arkadaşa seslendim. Logoya bak dedim. Baktı.
Ali Deniz'i itti. Ali nasıl atıyorum? Ali Deniz'i itti.
Ay.
<laughs> Deniz Ali'yi sikti.
Ay.
Bir şey söyledim. Herkes şok. Bu kadar mı beyin? <laughs> Kas sisteminde yemin ederim bir yukarı sınıfa geçtim. Bir haftalık.
Meşhur topic.
Bunu da biz bir tartışmıştık da çok da konuşamadık.
Neyin?
Tabeladaki meşhur yazma işine ne diyorsun? Hani meşhur isimli restoranlara.
Onun bana Instagram'dan önce çıkması çok garip geliyor. Yani ben bir lokantaya gidiyorsam onu nerede öğreniyorum? Instagram'da görüyorum onu.
Aha.
Diyorum ki bu meşhurmuş. Buraya ya da internetten görüyorum. Sonra oraya gidiyorum. Bence aslında onun için de çıkmış olabilir. Yeni bir şehre gittin, tamam mı? Etrafta geziyorsun. Diyorsun ki ben nerede hani yemek yiyeceğim? Efe Köfteci var. Bir de meşhur Adıyaman <laughs> köftecisi var.
Sen de doğal olarak tabii ki de meşhur Adıyaman <laughs> köftecisini tercih ediyorsun.
Sen de doğal olarak meşhur Adıyaman köftecisine gidiyorsun. Ta gibi.
Ben şeyi merak ediyorum. Yani şudur mesela. Atıyorum İstanbul'da sen bir İstanbul olarak daha tabeladaki meşhur ismi doğru olabilir. Mesela sen 300 yıllık, 400 yıllık bir hani tükürük köftecisindir. Tamam mı <laughs> İstanbul'da?
<laughs>
Sonra gitmişsindir. Mesela taşınmışsındır o yerden. Harbiden herkes seni tanıyordur, ediyordur. Ya da ismine benzer isimler çıkmıştır.
Ha.
Ya da oradan taşınmışsındır, başka yere gitmişsindir. Hani ben oyum mu belli etmek için ben oradaki köfteci, ben meşhur şu köftecisi. Meşhur bu köftecisi. Bak bu tamam. Ya çünkü sen orada bir 300 yıllık emek var. Bir de insanlar seni biliyor. Ve atıyorum ya da
Yani şey mi? Meşhurların hepsi taşınmış mıdır mı? <laughs> Diyorsun.
hani taşınmışsındır ve bilinmemiş bir yere gitmişsin. Belki orada ben meşhurum diyerek duyurabilirsin. Bu da çok mantıklı değil ama ya da şey olabilir bak. Mesela bir köşede böyle bir dükkansındır.
Hı.
Cidden iyi iş yapıyorsundur ama giderek her yerde restoranlar açılmıştır, bir şeyler açılmıştır, bir sürü artık rakibin çıkmıştır. Ve sen de artık o köşe biraz daha çelimsiz restoranına bir şekil vermen lazımdır. O hamleyi hani ben meşhur köfteciyim. Hani onlar normal köfteci, ben meşhur olanım diyerek bence vurgulanıyor olabilir. Geçen mesela meşhur tavuk dönerci gördüm. Ya abi tavuk dönerci ne kadar meşhur olabilir ya? Hani Hatay usulü tavuk döner de değil. Yani meşhur tavuk döner. Bakıyorum kantin ekmeğin arasına döner koymuş. Resmi bu.
Tavuk döner odur da.
Evet odur ama sıkıntı şu ki restoran belli ki çok belli tabelası var yeni.
Yeni.
Bir ay önce açılmış. Yani o bir ilginç geliyor.
Ben bir şeyde Uykusuz'da ya da Penguen'de şey okumuştum. Restoran eskitiyorlarmış. Mesela işte sen köşede işte oranın böyle babasısın. Yeni yeni yerler açılıyor. Ama mesela yeni açılan bir yer o köşedekiyle rekabet etmek için tezgah mezgah eskitiyorlar.
Bu da yani en azından meşhurdan daha iyi bir taktik gibi sanki.
Yani cillop gibi tezgahla iyi tavuk döner <laughs> yapamayacağın için.
Bir de şey vardır ya. Ya o bir bana narsistik gibi geliyor. Ya sen de mutlaka rastlamışsın. Çok örneği yok. Ben geçen rastladım. Atıyorum ismini de unuttum. Mert olsun. Mert diye bir adam. O caddenin sahibi belli ki. 4-5 tane dükkanı var. Ve dükkanlar farklı farklı şeyler. Birisi atıyorum eczane, birisi kuyumcu, birisi market. Adlara bakıyorum. Mert Market, Mert Kuyumculuk, Mert Eczane. <laughs> Yani bu da Mert Berber. Yani bu kadar da yan yana aynı ismini koyma ya. Bir hiç düşün.
Hiç düşünmemiş. Karısı falan üzülüyor mudur acaba?
Yani düşünmemiş, hiç düşünmemiş ya da çok düşünmüş. Bak o daha kötü. Yani çok düşünmüş, her seferinde Mert'e karar kılmış. O daha kötü. Yani 4 tane tabelada da ben büyük puntolarla, hani bir de yani sen şimdi tasarımcısın. <laughs> Daha iyi şey yaparsın. Hani o tabelaya Mert'i biraz hani ortalayıp koyarsın ya. Kenarlardan boşluk bırakırsın. Sen beni hep uyarırdın bu konuda bir şey yaparken. Yani kenarda biraz boşluk. Hiç boşluk yok. Yani tabelanın bütün sınırlarını zorluyor.
Mert.
Mert'in bütün harfleri tabelanın sınırlarında. O da bir cidden narsistik diyebiliriz bence.
Artık böyle yani bana hiç düşünmüyor. Yani artık böyle dördüncü kuyumcu da falan tabelacı da
<laughs> Abi bu sefer de Mert koymuyor. Şey diyor değil mi?
abi benim küçük oğlanın adı Mehmet.
Abi ben yeni dükkan açıyorum. Yine aynı tabela mı abi falan diye.
Hazır duruyor onun tabelada.
Değil mi?
Korku hakkında hasbihal.
Ankara'da mesela İstanbul'da hani en azından benim bildiğim yerlerde öyle değil. Pavyonlar çok ortada ve yani hayatın içine girmiş bir şekildeler.
Ankara'da.
Evet.
Evet.
Yani çok çok fazla öyle.
Özellikle bir iki cadde tamamen ona adanmış caddeler. Ve hani bayağı da merkezi yerler.
Hayır, o daha normal bir şey de çok merkezi ve mesela şey var yani. Bakkal var, terzi var, pavyon var, eczane var böyle yan yana. Sen eczane açıyorsun mesela.
Bir de
Yani eczacılık çok hani şey hani naif bir meslek öyle hani.
eczanede sadece ertesi gün hapı bitiyor. <laughs> Sadece adam ertesi gün hapı doğru.
Bu çok satılıyor ya diyor adam.
<laughs> Geçenlerde de
<laughs> Sabah terzide duruyor, akşam pavyona gidiyor.
işte onun monoton değil hayatı. Çünkü o cadde onun monoton olmasına izin vermeyecek bir cadde. Ya da düşünsene de öyle bir hayatı monotonlaştırmak.
Nasıl yani? Hayır, pavyonun varsa monoton değildir hayatın. Yani.
Geçen arkadaşlar korku evine gittiler. Ben gidememiştim.
Ben hiç gitmedim.
Biraz da korkuyorum ben cidden.
Niye lan?
Kanka ben korku filmi de izleyemem hiç.
Harbi mi? Ben de bir yaşıma kadar izleyemiyordum.
Toplam bir kere iki kere izlemişim. Ben
Sonra filmlerle ilgileneyim falan diye başlayınca izlemeye başladım korku. Onun dışında sadece korkuyordum yani izlerken. Şimdi sadece korkmuyorum. Korkuyorum ama ha, bunu nasıl çekmişler falan diye de düşünüyorum.
diyebiliyorsun. Ben çok geriliyorum ve anksiyete falan oluyor bende. Cidden şey yapamıyorum. <laughs> Nefesim bir darlandı.
<laughs> Evet belli.
Ben Alacakaranlık'ta bile korktum ya.
Yok artık.
Evet kanka. İlkokuldaydık.
Ama ilkokulda herkes Alacakaranlığa gidiyor ve bizim okulumuz şey gibiydi.
Yani tamam o zaman normal.
Amerika'daki ilkokul liseler var ya, onun gibi hani statü atlamaya çalışıyorsun. Ya da bulunduğu statüyü korumaya çalışıyorsun.
Bulileniyor muydun sen?
Bulülenmiyordum ama işte hani bulülenmekle bulülemek arasındaki bir çizgideydim ve hani düşmemeye çalıştım. Çünkü düşsem artık bulülenmeye başlayacaktım.
Ha. Yani şu geçeni bulilemezsem beni bulileyecekler <laughs> yandakiler.
Çok da hani ya çok da böyle şey yapmak istemiyordum. Hani orada bulüleyen tarafta da olayım demiyordum ama işte o kendi bulunduğum sınıfı da korumaya çalışıyordum. Tam da işte o gün işte korumaya çalıştığım bir gün <laughs> Alacakaranlığa gidelim dendi. Zaten böyle 20-25 kişi gittik. Her kast sisteminden 7'şer 8'er tane insan var. Öyle toplandık. Oturduk en arkaya. Abi izliyoruz, tamam mı? Ben korkuyorum. Mesela orada hani kurta dönüşüyor. Bir şey oluyor ya. Abi ben geliyorum. Böyle kapatıyorum. Böyle hırkayla kapatıyorum. Bir baktım ben filmi yarım saat falan izlememişim.
O kadar.
Ve hani birisi anladı arkadaşım.
Ay.
Hani sen korkuyor musun ya falan diye. Yakın arkadaşın hemen böyle susturdum. Sakın sus. <laughs> Yukarı sınıftakilerin haberi olmasın bunlardan falan diye.
<laughs>
Yani Allah'tan öyle şey olmadı.
Popüler grup.
Evet. Hatta bir kere şey olmuştu. Şimdi aklıma geldi. Böyle ilk şeyler çıkmıştı. Böyle 8'de sinema falan oluyor ya, 10-15 dakikalık gösterim.
Hı.
Seni bir kutunun içine sokuyorlar. Ben de kuzenlerimle Panora'ya gitmiştik. O sırada kuzenlerim de şey, ikisi de şey, Yasemin ve İdil. Aynı yaşlardayız.
Hı.
Birisi benden bir yaş küçük, birisi benden bir yaş büyük. Gittik. Ben o sırada şeyim bir de hani biraz daha böyle hani şey cool durmaya çalışıyorum. Ediyorum böyle ortamda.
Kaç yaşındasın?
Hatırlamıyorum da küçüğüm yani. Baktık 8'de şey, aa ne güzel hadi yapalım falan. Ben sanıyorum ki aksiyon <laughs> seçeneğine tıklayacağız. Roller coaster yapacağız.
Aa.
Tam gireceğiz. Hangi tür isterseniz türleri gösteriyoruz. 4-5 tane tür var. İkisi de ki korku olsun. Dedim ki hayır abi korku olmasın, korku olmasın ama hani üçüncü kez de diyemedim. Çünkü coolluğum azalır diye düşündüm.
Azalır. İyidir. Doğru düşünmüşsün.
Azalır. Tam üçüncü dedi ki tamam dedim.
Azalır. Ya o yaşta azalır.
Girdik şeye, başladı göster. Kanka yani o zaman teknolojisine göre de çok ileri düzey bir kutuydu. Yani cidden <laughs> buharlar çıkıyor, koltuklar sallanıyor. Dedim ki çığlık atacağım ben. Yani bunu engellemenin tek günü dedim. Hırkamı çıkardım. Gözümü yine bağladım. Hiç izlemedim ama bak. Hiç izlemediğim için hiç çığlık atmadım. O yüzden ben bayağı oranın en korkusuz insanı gibi gözüktüm. Sonra bitti seans. Ben işte Yasin'e diyorum ki ya iyiydi ya fena değildi falan diyorum. Çok da korkmadım falan dedim. Tam çıkışta güvenlik görevlisi bana baktı güle güle. <laughs> Sen niye izlemedin ya? Meğersem kutunun dışında televizyon var.
Evet.
Canlı gösteriyorlar. Dedim Allah kahretsin ya dedim.
Ay çok iyi.
Belki onun da bir etkisi vardır. Ekstra korkmamda.
Yani orada mesela yani olabilecek en kötü böyle devam senaryosu üzerine hiç konuşulmaması.
Evet ya o çok kötü olurdu. Ve üzerine hiç konuşulmadı. <laughs> Ben bir sorayım kuzenlerime.
İki tane şey var. Bir tane film var. İstanbul'da böyle işte bizim bölümden arkadaşlar falan geldi. Annemler de dedi ki çok iyi bir aile oldukları için biz böyle 2-3 gün gidelim evden. Siz bizim evde kalın işte takılın sabah gezin falan. Biz de böyle birinci ya da ikinci gece üniversite bu ya bizim bölümden arkadaşlar işte.
Bu ne zaman oluyor sen kaç? Ha.
Yani dedik ki işte film izleyelim, korku filmi gecesi. Ben izleyebiliyorum ama hani şeyler. Üniversiteden sonra başladım aşağı. Bir tane film açtım. Hereditary.
Hı hı.
Ari Aster diye bir adamın çok güzel korku filmleri çekti. Sonraki filmlerini izledim ben. O film ben o kadar çok korktum ki filmden. Bir daha hiç izleyemedim. Ve ben işte ne bileyim işte YouTube'dan işte filmlerle ilgili bir şey izliyorum, bir şey yapıyorum falan. Hiçbir şey izlemedim daha sonra.
O kadar.
Görünce ya bir sahnesi var.
Anlat da bana, <laughs> ben korkarım çünkü.
Benim böyle yani bir anda salıncakta şey olur ya, bir sallanırken böyle bütün organların böyle yukarı çıkıyormuş gibi olur.
<laughs>
Bir sahnesi var böyle, onu izledim ve böyle buz gibi oldum böyle. Çok kötü oldum. Harbiden böyle 4-5 gün unutamıyorum. Yani etkisinden çıkamadım falan.
O kadar.
Arada aklıma geliyor falan.
Bu kadar. <laughs> Ben zaten bu konuyu ilk yazdığımızda çok güzel konuşulabilecek bir konu gibi gelse de hiç konuşamayacağımızı hep düşünmüştüm.
Evet. Benim mesela öyle ünlüler var kafamda.
Sevgili dinleyici, Boş Diyalog'un bir bölümünün daha sonuna geldin. Sonraki bölümde görüşmek üzere.